Bazen hayatın yükü ağır gelir, dermanın tükenir, içindeki ses feryat etmek ister. Ama hatırla, senin yolundan daha çetin yolları yürüyen peygamberler ve büyükler vardı. Hazreti Eyüp öyle bir hastalığa tutuldu ki bedeni eridi, güçten düştü, dert üstüne dert geldi. Ama o isyan etmedi. Rabbim, ben dertle kuşatıldım, sen merhametlilerin en merhametlisisin dedi. Yalvardı ama hiç şikayet etmedi. Çünkü biliyordu, İmtihan Allah'ın kuluna olan sevgisinin bir işaretiydi. Hazreti Yusuf kuyuya atıldı. Karanlığın tam ortasında tek başına kaldı. Gecenin sessizliği içinde belki bir çocuğun yüreği kadar ürkekti. Ama eyvah demedi. Ben yalnız değilim, Rabbim benimle dedi. Zindana düştü, iftiraya uğradı, yıllarını karanlık taş duvarlar arasında geçirdi. Ama umudunu hiç kaybetmedi. Çünkü bilirdi ki karanlık sabahın habercisidir. Hazreti İbrahim ateşin tam ortasına atıldı. Alevler yükseldi, insanlar dehşetle baktı. Ama o yandım demedi. Çünkü teslimiyeti tamdı ve ateş Allah'ın izniyle serin ve selamet oldu. Bunu biliyordu. Bir kul teslim olursa ateş bile ona zarar veremezdi. Hazreti Hamza Uhud'da yiğitçe savaştı. Kanı döküldü, bedeni parçalandı ama o feryat etmedi. Çünkü Rabbine kavuşmanın huzurunu yaşıyordu. Hazreti Bilal sıcak çöllerde ağır taşların altında ezildi. Bir daha dayanamaz dediler ama o dayanıyordu. Çünkü göğsünden yükselen bir tek kelime vardı. Ahad, ahad, Allah birdir. İnsanı ayakta tutan beden değil, imandı. Ve Bilal bunu ispat etti. Unutma, sıkıntı varsa Rabbinden uzak olduğun için değil, ona yakın olduğundandır. Çünkü Allah sevdiği kullarını imtihan eder. Dert bazen temizler, keder bazen yükseltir. Sabır ise kulun en büyük silahıdır. Belki şu an senin gönlünde de bir yük var. Belki kimse bilmiyor, kimse görmüyor. Ama Mevlam görüyor. Senin her sabrını, her gözyaşını, her sessizliğini yazıyor. Niyetlerin halis olunca yaptığın ameller asla boşa gitmez. Belki bugün anlamıyorsun ama yarın her şey netleşecek. Biraz daha sabret, biraz daha dayan. Rabbine güven. Göreceksin, bugün sıkıntı sandığın şey yarın sana bir kapı olacak, bir rahmete dönüşecek, bir hikmete varacak. Mevlam kullarını asla ihmal etmez, sadece imtihan eder. Ve imtihan bittiğinde sabredenler kazanır. Her zaman olduğu gibi Allah'ım kalbimize sabrı, ruhumuza huzuru, yolumuza rahmeti nasip eyle. Amin.